Kadir gecelerini nice nice geçiriyoruz ama ruhumuzu ne kadar yükseltiyoruz? Meçhul. Sana iki tane kanat lazım ki göklere uçasın. Sen Kadir gecesinde bir takım ibadetleri yapıyorsun. Yaptığın ibadetlerle tabiri caizse bir ağaca çıkıyorsun. Ağaca çıkarak uçamazsınki. Ağaca çıkarak uçulmaz ki. Kanadın olması lazım. Kanadın. Kanadın olacakki uçacaksın. O kanat güzel ahlaklarla oluşuyor, husule geliyor. Uçacan, hakkın huzuruna varacan, ona kulluğunu sunacan. Yaptığın her ibadet öyle halisane, öyle temiz olacak ki üç beş tane bile olsa kesin hakka varacak. Kesin hakka varacak. Evet, Kadir gecemiz mübarek olsun. Allah Subhanahu ve Teala kadri yüce olan bu gecede kadri yüce olan kulları takip etmeyi bizlere nasip eylesin de kadri yüce kullardan olalım biz de hak katında. Allah'ın nuruna varalım. Kötü ahlakların hepsinden sıyrılalım. Yaptığın ibadeti dahi bu bapta, bu manada, bu noktada yap ki sınırsız mükafat alabilesin. Alasın yani. Zikir çekerken taşkın nefsimi terbiye etme niyetiyle çekiyorum diyen insanın aldığı mükafat, Allah yolunda cihat edenin aldığı mükafatlardan kat kat fazladır. Çünkü nefsini terbiye eden insan her an Allah'la beraber olma makamına gelir. Öyle bir kuldan ulu kim olabilir ki? Kim olabilir? Yani zırvalayan bir sürü insan var. Bu zırvalayan insanların hiçbirisinin kendisine de sorsan her an Allah'la olabiliyor musun? Yok. Her an Allah'la olan insan öyle zırvalamaz ki zaten. Hele hele Allah ehline yani. Hele hele. Allah Subhanahu ve Teala ulu kullarının etrafında, peşinde eylesin bizleri. Feraset sahibi insanları takip edelim de biz de basiret sahibi olalım ve Rabbimize yol alalım. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.